Şu kocaman taşı şurada taş vardı yerde, oradan söktürdüm. Muhtemelen o kıyıya koyacak onu. Kalan kumla perdenin üstüne beton dökecek. Şu yolu sağlamlaştırıyorum şöyle yine. Şu ocak ocaklıktan çıktığından dolayı dedem alınır dedi. Aldırıyoruz ocağı da. Şöyle yine. Düzleteceğiz orayı azıcık hafiften hafiften. Fatih abi. Abi giriş kapısının ray var ya abi. Rayın orayı sana zahmet azıcık şöyle tatlı gene tam oraya hizalı gene olursa çok güzel olur. Araba altı vuruyor orada ya. Bozulmuş yani tamamen. Tamamen açılmış ya, daha çok vurur burada şu anda.
Yok oğlum, sıyıracaksın. Kaldır o karazdan. Sıyıracaksın lan. Neyi çıktı? Oraya girdi mi lan?
Arkadan itiklese halbuki girecek.
Girmez. Ha. Şimdi çıkarıp da o itiklemesi lazım. Onu itiklemesi lazım.
Dede ne diyorsun, oldu mu?
Bu kadar olur oğlum bu.
Bu kadar mı olur?
Bu kadar olur. Ya bunu yapacağı bir şey yok kepçenin.
Dolgusuz adam bir şey yapamıyorum diyor zaten. Şurayı bilerek bıraktık, ezdirmedik.
Bu kadar olur.
Şöyle yine.
Abi çıkışı yaptı, çıkışı.
Ha?
Arabanın içeri girmez öyle mani olmasın. Ha o topraklar ortalarda.
He, onlar şey kuyuları demiyorsun değil mi?
O çık. Ha.
Girişi.
Ha girişler çıktı.
Tamam. Gel de söyleyek onları.